Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri ile Matematiğin İlacı onuncu sınıf soru bankasında fonksiyon karma test iki ile karşınızdayız. on iki tane sorumuz var ve fonksiyon bölümünü bu şekilde bitirmiş olacağız. Bundan sonra da polinomlar kısmıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Birinci sorumuza hemen başlayacağız ama öncesinde kendim için sizlerin desteği çok önemli. Abone olursanız çok sevinirim. Soru bir. F R'den R'ye fx eksi iki eşittir beş x eksi bir fonksiyonu veriliyor. F a artı bir eşittir on dokuz olduğuna göre a nedir demiş değerli arkadaşlar bize. Şimdi burada bir kural var. İsterseniz kuralı bulabilirsiniz. İsterseniz burayı a artı bir nasıl yaparız diye düşünebilirsiniz. X'e ne verirsek burası a artı bir olur diye düşünebilirsiniz. İki yoldan yapalım. Önce birinci yol diyelim. Buranın kuralı. Büyüklere bakıyorduk arkadaşlar. X ne olmuş? beş x olmuş. Yani beş katına çıkmış. O zaman ben x eksi ikinin bir beş katını alıyorum. Alalım. Bu da beş x eksi on olmuş olacak. E, buradan da ama burada eksi bir var. Ben beş x eksi onu nasıl eksi bir yaparım? dokuza toplayarak. Bir beşte çarptım, bir de dokuza topladım. O zaman benim fx'im beş x artı dokuz olacak. F a artı bir de değerli arkadaşlar beş çarpı a artı bir, aynı kural geçerli, dokuz. Burada on dokuzmuş. At dokuzu karşıya. beş parantezinde a artı bir buradan on gelir. A artı bir beş ile neyi çarparsan on olur, on olur iki. A da buradan bir gelecektir. Doğru cevap C seçeneğidir. İkinci yol değerli arkadaşlar. Ben x yerine a cinsinden ne yazarsam burası artı bir olur. Şimdi bakın x yerine ne yazacağım? X eksi ikiyi a artı bir eşitliyorum. Burada direkt olarak. Ondan sonra ne geliyor arkadaşlar burada? X yerine bunu attığımda a artı üç yazmam gerektiğini söylüyorum. O zaman sistemde x yerine a artı üç yazarsam f sol taraf a artı bir gelir. beş çarpı a artı üç eksi birin de on dokuz olduğunu söylerim. Bunu karşıya attığımda beş parantezinde a artı üç yirmi gelmiş olur. Buradan a artı üç dörtten a yine her türlü biri bulmuş olursunuz. İki farklı yöntemle sizler için çözmüş olduk. Soru iki. Aşağıda f a'dan b'ye birebir fonksiyonun bir kısmı verilmiştir. Buna göre f a artı f b toplamı en çok kaç olur demiş. Şimdi iki yediye gitmiş, artık yedi iptal. Çünkü yediye giden kimse yok. O zaman en çok olması için B'nin veya A'nın sekiz ya da dörtten birine gitmekten başka çaresi yoktur arkadaşlar. Mesela A'yı sekize götürürseniz B en çok olması için dörde gitmek zorundadır. O yüzden benim cevabım dört, sekiz veya sekiz, dört fark etmez. Topladığımızda her türlü on ikiyi ne yapmak zorundasınız? Bulmak zorundasınız. Soru üç. F ve G birebir ve örten bir fonksiyon olmak üzere G'nin tersinde bileşke F'de iki x'in değeri x artı üç bölü iki olduğuna göre F'nin tersinde bileşke G on dört nedir demiş değerli arkadaşlar. Hmm, ne yapabiliriz bakalım. Şimdi bu bunun tersinden gelir. Ama burada iki x var. Önce ben bir kuralı bulayım. Şimdi burada iki x'i iki x'i x yapmak için X gördüğüm yere x gördüğüm yere ne yazmam gerekiyor arkadaşlar? Yarıyı düşürmek için x bölü iki yazmam gerekiyor ki ikiler birbirini götürsün ve ne kalsın? X kalsın. O zaman ben bu sistemde x gördüğüm yere x yerine x bölü iki yazarsam şöyle bir ifade gelir mi? Ne gelir burası? iki çarpı x bölü iki. Tamam. O zaman burada da x bölü iki artı üç bölü iki yazacak mıyım? Bunlar gitti. Bu şu ifade olacak mı artık? Şurada bir payda eşitlemesi yapalım mı? Bunu iki ile çarparsak şunun paydası bir. Bunu iki ile genişlettik. X artı altı bölü iki bölü ikiden ne gelmiş olacak? X artı bölü ikiyi aynen yaz. Diğerini ters çevir. O zaman şu ifade ne gelmiş oldu? X artı altı bölü dört. Şimdi G bileşke F'nin tersi ne demek aslında? F bileşke G'nin tersinin tersi olarak yazılabilir. Çünkü bunları yer değiştiriyorduk. G başa gelmişti. F bu. O zaman ben bu fonksiyonun y eşittir x artı altı bölü dördün tersini alsam dört y eşittir x artı altıdan buradan ne gelecek? dört y eksi altı eşittir x'ten benim aradığım fonksiyon olan gof tersinde x'in dört x eksi altı olduğunu söyleyebilirim. E zaten benden on dört istiyor. X yerine on dört yazdığımızda dört çarpı on dört eksi altıdan dört kere on dört elli altıdan altı çıktığında elli. Doğru cevabın C seçeneği olduğunu göreceksiniz. Bence güzel, mükemmel bir soru. Soru dört. F N'den N'ye, N doğal sayı biliyorsunuz. G de N'den N'ye olmak üzere. F, X doğal sayısının rakamları çarpımı, G, X doğal sayısının rakamları toplamı olarak tanımlanıyor. F bileşke G'de yüz kırk yedinin değeri F A eşitliği veriyor. Buna göre üç basamaklı A sayısının en küçük değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu ne anlama geliyor? G içerisinde F yüz kırk yedi. F ne diyor? Rakamları çarp diyor. Tamam mı? Çarp bunları. yedi kere dört yirmi sekiz. bir çarpı dört çarpı yediden ne gelecek? yirmi sekiz. Bu G yirmi sekiz oldu. G ne diyor? Bunları topla diyor. sekiz ile iki toplarsan ne gelir burası? on gelir. Şimdi F A'ymış bu. Bu neymiş? F A. Öyle üç basamaklı bir sayı alacaksın ki rakamları çarpımı on olacak. Bir kere on olması için beş olmak zorunluluğu var. Rakamları çarpımı on olan hangi sayılar var? bir, iki, beş. E bundan en küçük zaten ne yazarsın? yüz yirmi beş yazarsın. Doğru cevap C seçeneği olacaktır diyoruz. Zaten diğerleri onu vermez, onu vermez. Burası zaten kırk yapıyor. Burası da on yapıyor ama yüz yirmi beşten daha büyük. Soru beş. A kümesi bir, iki, üç, dört, beş ve B kümesi iki, üç, dört kümeleri veriliyor. F A'dan B'ye olmak üzere F bir eşittir F iki, o da eşittir üç koşuluna uygun. Kaç tane F fonksiyonu yazılabilir demiş. Hemen şöyle bir A ve B kümelerini yazalım. Şurası A, burası B. Burada bir, iki, üç, dört ve beş var. Burada ise iki, üç ve dört var. F bir ve bir kime gitmiş? üçe gitmiş. Bir de iki de kime gitmiş? iki de üçe gitmiş. Şimdi ondan sonra zaten artık yapacak çok fazla bir şeyimiz yok. Yani mantık olarak üç, dört, beş her yere gidebilirler. Sonuçta bizim sadece buradaki bir elemanın karşıdan iki elemanın eşleşmesi gerekiyor. Sadece bir elemanın gitmesi gerekiyor. Şimdi bir bir elemana gitmiş. iki bir elemana gitmiş. Üçüncü ifadem iki, üç, dördün üçünde gidebilir. Dördüncü ifadem yine dört, üç yere gidebilir. beş de yine üç yere gidebileceği için bunları çarptığımızda yirmi yedi, yani E seçeneği doğru cevap olarak karşımıza gelecek diyoruz. Soru altı. F ve G birer fonksiyon olmak üzere G bileşke F'nin tersinde x'in değeri altı x eksi yedi, Gx eşittir üç x artı on bir olduğuna göre F'nin tersinde x aşağıdakilerden hangisidir demiş. Nasıl yazarım ben bunu? F'nin tersinde Gx olarak yazarım. altı x eksi yedi olur. Bu da F'nin tersinde Gx'i biliyorum zaten üç x artı on birdi. altı x eksi yedi olur. Şimdi bak ben G'nin tersinde pardon F'nin tersinde üç x artı on biri öyle bir şey yapacağım ki altı x eksi yedi olacak. Hemen büyüklere bakıyorum. üç x ne olmuş? altı x eksi yedi. O zaman ben üç x'i altı x yapmam için iki ile çarpmam lazım. Hemen bir iki ile çarpıyorum. Ne geliyor? Bakıyorum. altı x artı yirmi iki geliyor. Hmm. Okey, altı x okey ama eksi yedi var. altı x artı yirmi ikiye ne eklersem altı x eksi yedi olur diyorum. Bak iki ile çarptım, unutma. Şimdi yirmi iki eksi yedi olması için eksi yirmi dokuz eklemem lazım. O zaman bu da eksi yirmi dokuz oluyor. O zaman f'in tersi x'in kuralı ne oluyor? Burada ne yaptım? İçindeki iki ile çarptım. yirmi dokuz çıkarttım. iki ile çarpıp yirmi dokuz çıkarttığımda doğru cevabın C seçeneği olduğunu söylemiş oluyoruz. yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Artık son altı soru fonksiyonda. F sabit fonksiyon, G birim fonksiyon olmak üzere fx a eksi üç çarpı x artı a artı iki ve gx artı bir eşittir b artı iki çarpı x kare artı c eksi üç çarpı x artı d fonksiyonuna veriliyor. Buna göre a, b, c, d ifadelerin toplamı kaçtır demiş. F sabitse sabit fonksiyon için şunu söylüyoruz. Değişkeni olmayan fonksiyondur arkadaşlar. Değişkeni yok. Değişken derken x'ten bahsediyoruz. Bu x yoksa x'in katsayısı sıfır yapıyoruz. A eksi üç buradan sıfır geliyor. Ve a ne geliyor buradan? üç geliyor. Tamam diyorsun. Okey. G birimse içindekini aynen götürmek zorunda. Yani şu kısmın x artı bir olmaktan başka çaresi yok. X kare var mı burada? Yok. O zaman burası sıfır. X var mı? Var. Bir tane. O zaman burası bir. Sabit sayı var mı? Var. bir. Şimdi burada c eksi üçün bir olması gerekiyor. C ne gelecek buradan? dört gelecek. D de bir gelmek zorunda. Bunları topladığımızda üç, yedi, sekiz, iki çıktığı zaman altı. Doğru cevabın C seçeneği olduğunu söylemiş oluyoruz. Soru sekiz. F ve G birer fonksiyon olmak üzere fx eşittir üç x, gx eşittir üç x eksi bir olduğuna göre F bileşke fx artı G'nin tersinde bileşke fx toplamı kaçtır demiş. Önce f of x'i bulalım. Ne demek istiyor bu? F içinde fx olduğunu söylüyoruz. Bu da f içinde üç x.
Zaten f'in kuralı ne? Beni üç katıma götür. O zaman f'in kuralı beni üç katıma götür, götür diyorsa üç x'i de üç katına götüreceğim. O da ne olacak burası? dokuz x oldu. Tamam. Burayı nasıl yazacağım? Burası da şöyle yazacağız. Burası da f içerisinde g'nin tersi x. Ama önce g'nin tersini bulmam lazım tabii ki. Y eşittir üç x eksi bir. Atıyorum buraya. Y artı bir eşittir üç x. Sonra her tarafı üçe bölüyorum. Şöyle x geliyor. Yani g'nin tersinde x ne geldi? X artı bir bölü üç. O halde burada bu ifade f'in içinde x artı bir bölü üç olacak. Kural ne? Beni üç katıma götür. O zaman ben hemen bunu üç katına götürürsem bunlar gidiyor. X artı bir geliyor burası da. Topladığımızda bu x'ini dokuz x ile x toplarsak on x artı birden doğru cevap C seçeneği geldiğini söylüyoruz. Soru dokuz. Gerçel sayılar tanımlı f fonksiyonu için fx eksi fx artı bir eşittir x, f bir eşittir beş eşitlikleri sağlanıyor. Buna göre f on bir kaçtır demiş. Şimdi x'e bir verdiğimde iki gelecek. iki verdiğimde üç gelecek. Bir örüntü sistemi gelecek. X'e bir verdiğimde f bir eksi f iki bir oldu. X'e iki verdiğimde f iki eksi f üç iki oldu. Bak f ikiler birbirini götürdüler. X'e üç verdiğimde f üç eksi f dört üç oldu. X'e en son on verdiğimde f on eksi f on birde on olmuş oldu. Sevgili arkadaşlar, bunları taraf tarafa toplasak şu şekilde, şu şekilde bir sistem birbirini ne yapacak? Götürecek. Ne kalacak geriye? f bir eksi f on bir bir artı iki artı nokta nokta on gelmiş oldu. Burada f birin zaten beş olduğunu biliyoruz. Burası da f on bir. Burası da Gauss toplamından on çarpı on bir bölü ikiden ne gelmiş olacak? beş eksi f on bir eşittir elli beşten. f on bir bu tarafa eksi elli beşi bu tarafa atarsak beş eksi elli beş eşittir f on birden. f on bir ne gelmiş olacak? Eksi elli. Doğru cevap C seçeneği olacak diyoruz. onuncu sorumuzla devam ediyoruz. onuncu sorumuzda değerli arkadaşlar, gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı fx eşittir x kare eksi iki x fonksiyonun grafiği aşağıda verilmiştir diyor. G fonksiyonu ise eksi sonsuz a kapalı aralığından a kare artı dört kapalı sonsuz aralığına giden gx eşittir x kare eksi iki x fonksiyonu tersi fonksiyon olduğuna göre a kaçtır? Biliyoruz ki bir fonksiyon tersi olması için mutlaka birebir ve örten olması gerekiyor. Şu anda gördüğümüz grafik birebir ve örten değil arkadaşlar. Şimdi bu ifade, şimdi burada bakın görüntü nereye gidiyor? En alt a kare artı dörtten sonsuza kadar gidiyor. Eksi sonsuzdan bu tarafa doğru geliyor. Yani biri geçme şansın yok zaten. Zaten cevaplar da hepsi birden küçükler. O zaman ben şu grafiğin şöyle bir kendimce yine çizmeye çalışayım sistemi. Şöyle.
Çizdiğimizde şöyle gelecek. Buna biz on birinci sınıfta göreceksiniz. Bunlara parabol grafikleri deniyor. Grafik şöyle gelecek. Gelecek, gelecek. Bir yere kadar gelecek. Nereye kadar gelecek? A'ya kadar gelecek. Yani şöyle geldi diyelim mesela. Şurası ne olsun? A olsun. Cevap şıklarına göre bu A'nın burada olduğunu düşünüyorum. Ya bunun gidebileceği en küçük yer A, A, A kare artı dörtmüş. Yani bunun gidebileceği yer şurası A kare artı dörtmüş. Yani şu noktanın koordinatı parabol olarak düşün. Yani sistemin grafiği olarak düşünürsen A'ya A'ya A kare artı dört gelecek. Yani burada x gördüğüm yere A yazarsam G A A kare artı dörde gitmesi lazım. E G'nin kuralı benim karemi al sonra iki katımı bul çıkar diyor. O zaman G A A kare eksi iki A'nın A kare artı dörde eşit olmasından dolayı eksi iki A. A kareler burada birbirini götürecekler. dörde eşit olacak. A da buradan ne gelmiş olacak? Eksi iki. Yani fonksiyon eksi ikiye kadar gelmiş olacak. Eksi ikinin karesi dört. sekizden başlayıp sonsuza kadar giden bir ifade olmuş olacak diyor. Evet, burada sekiz, sekizden başlayıp sonsuza kadar gidiyor. Tüm değerler alıyor. Örtenlik birebirlikte gördüğünüz gibi eksi sonsuzdan eksi ikiye kadar geldiğini söylüyoruz. Soru on bir. F doğrusal bir fonksiyon olmak üzere f bir eşittir iki, f'in tersinde on iki eşittir üç olduğuna göre f bileşke f sıfır kaçtır? Şimdi doğrusal fonksiyonlarda bileşke varsa mutlaka siz tavsiyem ne yapmanız gerekiyor? Aslında e, tabii f sıfırı bulup son da yapabiliriz. Birinci yol sistemle yapalım. Birinci yol nasıl yapacağız? Fx'e ax artı b diyoruz. Şimdi bu f'in tersinde on iki üç ise bunları yer değiştirdiğimizde f üç ne olmuş oluyor? on iki olmuş oluyor. O zaman ben f bir yazdığımda x gördüğüm yere bir yazdığımda a artı b buradan iki geliyor. F üç yazdığımda üç a artı b de on iki geliyor. Alttakinden üsttekini çıkartırsak yani üç a artı b eşittir on ikiden a artı b eşittir ikiyi çıkarttığımızda bu b'ler birbirini götürüyor ve iki a buradan on, a da beş geliyor. beş ile neyi toplarsan iki yapar. B de buradan eksi üç geliyor. Yani senin fx'in ne gelmiş olacak buradan? beş x eksi üç gelmiş olacak. Bu f of sıfır ne demek? F of sıfır burada arkadaşlar f içerisinde f sıfır demek. O zaman f, f sıfırı hemen şurada bulalım. beş kere sıfır eksi üçten eksi üç gelecek. Bu eksi üç. Bunu da yine beş ile çarpacağız ve eksi üç çıkartacağız. beş ile eksi üç çarptığımızda eksi on beş, eksi üç topladığımızda eksi on sekiz. Yani doğru cevap B seçeneği olarak karşımıza gelecek. Birinci yöntem bu. Yani biz doğrusal fonksiyon tanımını uygulayıp verilen iki tane değeri yerine yazıp iki bilinmeyenli, iki bilinmeyenli birinci dereceden bir denklem elde ediyoruz ve yok etme yöntemiyle soruyu ne yapıyorsunuz? Burada çözmüş oluyorsunuz. İkinci yol, bunu siliyorum arkadaşlar. İkinci yol ise şu. Şimdi bir doğru sistemi düşünün.
Burada f bir x bir iken kaça gidiyor? iki. Bu, bundan bunu yer değiştirdiğinizde f üç kime gidiyor? on ikiye. Yani üç burada on ikiye gidiyor. Şimdi sen neyi bulacaksın? F içerisinde f sıfırı bulacaksın. Şimdi sıfır burada. Şimdi bakıyorsun aradaki mesafeye. Aradaki mesafe ne kadar? iki. Buradaki mesafe ne kadar? on. Yani x'ler iki artarken y'ler on artmış. bir artarken beş artacak. O zaman bir azalırken beş azalması lazım. Buranın kaç olduğunu söylüyorsun? Eksi üç. Yani senden kaçı istiyor? F eksi üçü. O zaman hala sol tarafa doğru gidiyorsun. Şuraya eksi üçü koyuyorsun. Her bir birimde beş azalacağına göre burada üç birim var. Burada bir eksi on beş azalmam lazım ki buranın eksi on sekiz olduğunu söyleyebilirsin arkadaşlar. Bu şekilde de soruyu çözebilirsin örüntü yöntemiyle. Ve fonksiyonla ilgili son sorumuza geldik. Gerçel sayılar tanımlı f ve g fonksiyonları için f bileşke g'de x üç x artı bir ve burada f bileşke g'nin parantez tersinde bileşke g'de x iki x eksi bir eşitleri sağlanıyor. Buna göre gx aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şunu bir açalım mı? Bu eksi yani ters, e, ters fonksiyon tanımı uygulayalım şurada. Bu g bu g bileşke g'nin tersi bileşke f'in tersi olarak gelecek bize. Çünkü biliyorsunuz hem yer değiştiriyor hem de tersten alıyorduk. Şurası kuraldan dolayı birim fonksiyon gelecek ve birim fonksiyon etkisiz fonksiyon olmuş olacak. Yani f'in tersi x'in ben direkt olarak iki x eksi bir olduğunu buluyorum buradan. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Ben bunun normalini bulabilirim. Bir daha tersini alırsam çünkü e, biliyorum ki f'in tersinin tersi ne olacak? F'in tersinin tersi f olacak. Bunun y artı bir bölü iki eşittir x'ten ne olacak değerli arkadaşlar? Buradan, bundan sonra ne yapacağız? Bunu eksi bir bu tarafa attık. ikiye böldük. Fx ne olmuş oldu? X artı bir bölü iki. O zaman g içerisinde fx. Yani g içerisinde x artı bir bölü iki e, kaça eşit olmuş oldu? üç x artı bir eşit olmuş oldu. Şimdi ben ne yapacağım? X bölü iki var burada fark ettiyseniz. Yani ben bunu nasıl yazabilirim? X bölü iki artı bir bölü iki. Şimdi x bölü ikiyi nasıl üç x yaparsın? altı ile çarpman lazım. Yani cevap C. Başka çünkü altı x ile başlayan yok. O zaman ben bunu bir altı ile çarpıyorum. Şöyle. altı ile çarparsam ne geliyor burada? üç x geliyor. altı ile çarparsam üç geliyor. Ama benim burada ne olması lazım? Artı bir olması lazım. Sonra da bir de ne yapıyorum bu sistemden? Ben ikiyi çıkartıyorum. Tamam. altı ile çarptım. ikiyi çıkarttım. O halde benim gx'im altı x eksi iki olacak ve cevabım C seçeneği olacağını söylüyoruz. Matematik Feneri farkıyla acil matematiğin onuncu sınıf matematik soru bankasından ne yaptık? Fonksiyon karma testi ikiyi bu şekilde bitirmiş olduk. Evet, son testlerde gerçekten güzel sorular vardı. Dikkat etmeniz gereken sorular vardı. Lütfen bunlara çok dikkat ediniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Desteklerinizi bekliyorum.